Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanal sahibiyle, yani bir diğer kanal sahibi, bunu her videoda söyleyeceğim. Minecraft'ta ev yapma kapışmaları yapıyoruz. Hangimiz daha güzel ev yapacak? Yorumlarda belirtin. Eğer benim daha güzel ev yaptığımı düşünüyorsanız Hamza yazın. Eğer onun daha iyi ev yaptığını düşünüyorsanız da Mamik yazın. 10 dakika süremiz var. 23 geçe bitecek. Ya da 10 dakika olmasın. Ben bitirirsem 10 dakikayı şey yaparım. Bitiremezsem yapmam. Neyse, sütün kuvars bloğuyla devam ediyoruz. Güzel. Benim ev yapmalarım iyidir ha. Steve de şey, kardeşim öyle geziyor boş boş. Onun bütün yetkilerini kapadım. Blok falan <laughs> kıramıyor. Ya, üf, at gitsin ya şu kardeşimi de. Ve onun yüzünden blok mu koyamayacağım? Cam falan koyacağım şimdi sonradan. Bu arada bu şeyde beni destekleyen bütün herkese şimdiden teşekkür ederim. Yani beni destekleyecek olan. Şuraya cam alalım. Cam koymaya başlayalım. Eflatun koyalım. Şöyle Eflatun'la. Ev yavaş yavaş yapıyor maşallah. Haydi bakalım. Arkadaşlar burası evin şöyle ana katı. Şöyle bir kapı koyacağım. Ya da boş verin. <laughs> Arkadaşlar benim evim özel bir ev. Diğerlerinin evi gibi hani armut değil. Diğerleri <laughs> dediğimde kim bilmiyorum ama. Hadi bakalım şöyle buradan hemen. Üstün kuvars bloğu nerede? Pürüzsüz kuvars merdiven.
Ha şöyle. Şura değil mi? Evet burası. Arkadaşlar büyük bir malikane yapıyorum şu anda. Eşit gibi görünsün yeter. Mesela böyle görünürse kötü olur. Hatta sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. 9 şöyle 1. Lan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 şöyle, 9 şöyle, 8 şöyle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu niye hesapladıysam zaten şeye koyacağız. Oo, güzel bir yarışma. Evi buzdan yapıyor. Normalde bunu görmememiz lazım da. Şimdilik boş ver. Sonracığıma belki. Arkadaşlar ben bu arkadaşı her yerde yeniyorum. Yani yeniyorum dediğim bir yarışma yaptık ama olsun. Brawl Stars'ta da yeniyorum. Burada da yeneceğim yani. Sizin yorumlarınız beni seçeceğinizden eminim. Oy şöyle bir, evet şöyle sütun. Aklıma başka bir şey geldi. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Şu camı da boşuna koymuşuz ha. Her zaman geçti <laughs> önünden. Ben bu arkadaşı yenerim.
Kaç geçmiş? 19. Video başlayla 7 dakika falan oldu. 6. Okey. Arkadaşlar şöyle. Adımın baş harfini de koydum. Hadi böyle birazcık daha hızlı olmam lazım. Evin içini dekore edeceğim. O iş birazcık kolay da. Yani daha doğrusu <laughs> benim zorlandığım iş o ama kolay iş o. Hadi bakalım. Tam bir villa. Hadi bakalım. Güzel güzel. Arkadaşlar ben havuz da yapacağım. Şuraya da şöyle bir hop. P yapalım. Dünyanın en iyi P'si. Arkadaşlar söylüyorum anlamında. H benim baş harfim Hamza. P de Pro'nun baş harfi Pro. Anlamı da Hamza Pro. Şimdi şöyle camlardan şöyle M şöyle yapsak nasıl olur? Diyeceğim, nasıl yapacağız ki? Aa, buldum. Şimdi şöyle yapalım. <laughs> Gerçekten güzel bir N yazdım.
Güzel yazdım da yanlış yere yazdım. Ya bunlarla zaman harcıyorum. Evimin arkasında ne geziyorsun lan? Arkadaşlar harika bir <laughs> Bir şey değil mi? Bence yenileceğim ya. Mene. Güzel. Anara bitti. Bekle. Üstten gir yazdı. Ben de bekle yazdım. Bence bunların anlamını anlar ya. Yani tabela falan koymamıştır inşallah. Nubamıza diye. Ne yapıyor şu an? Blok koymuyor da kırmıyor da. Zaten kırsa hile derim. Ben de onunkini gider kırarım. Ama öyle böyle kırmam. Neler yapabileceğimi bilmiyorsunuz. Yapma. Benimki az kaldı. Aa, 25 geçmiş. O zaman şu duvarları da bitirip iç dizaynı büyük ihtimalle o yapmadı. O yüzden ben de yapmayacağım. İyi ki yapma dedik, bu arada yapıyor. O arkadaşlar bu arada güzel bir ev oldu bence. Benimkini oylarsınız yani. Gizli mesaj bile koydum buraya. Koskocaman gizli mesaj. Anlamadıysanız ne diyeyim ben size. Neyse arkadaşlar, ben tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda evler bitti. Benimki bu şekilde. Onunki de bu şekilde. Üstten gir demişti. Üstten giriyoruz.
Evet, merdivenden iniyoruz. Havuz yapmadım bu arada. Gerçekten yılın dünyanın en güzel evi. Tam bir sanat eseri. Mimar Sinan bile bu kadar güzel evler yapamıyor. İkinci evi de yaptı o. <laughs> İkinci evini de gezelim. Kapıdan giriyoruz. Gerçekten bir yatak var. Efsane. Evin olmadı, bu yazmış. Mükemmel. Of, mis mis mükemmel. Şimdi benimkini geziyoruz. Evet arkadaşlar, benimki de bu, öncelikle dış görünüşlerini göstermedim ben bunların. Bak bu şekilde. <laughs> Allah'ım. Gerçekten Mimar Sinan bile bu kadar yapamadı. Mimar Sinan'ın yaptığı eserler bu kadar güzel değil. Şimdi benim evimin dış görünüşü. Lan. Camı kırdı ya. Lan ne camı kırıyorsun bebe? Geri koy. Ha, İlla yaptıracaksın değil mi? Ha, tamam, ziyaretçi yaptım. Bir ev gezeceğiz alt tarafı ya. Ha, arkadaşlar böyle camlar bu şekilde. Üstte MN yazıyor. Onun anlamı anladınız. Burada da HP yazıyor. Buraya da böyle doldurdum. HP. Burayı da anladınız. Evin içine girelim. Yani HP'yi söyledim zaten. Bir sağda kapı var. Giriyoruz. Boş buralar. Doldurmadım bilerek. Haksızlık olmasın diye. Arkadaşlar buraya da bir şey koymadım. Üst kata çıkıyoruz. Yukarısı full cam doldurdum. Bir tane de yatak koydum. Buraya da duvar <laughs> koymayı unutmuşum. Arkadaşlar bundan puan kıranın ben. Puan kırmazsınız artık bundan. Neyse. Videonun sonuna geldik. Hangi ev daha güzel belirtmeyi unutmayın. Eğer benimki ise Hamza yazın. Onunki ise Mamik yazın. Görüşürüz. Bay bay.